Üç yıldan beri Onur seni çok seviyor. Ee, senin ona karşı hislerini bilmiyorum. Ama Onur bize başvurdu ve hayatının geri kalan kısmını da seninle geçirmek istediğini, seninle evlenmek istediğini söyledi. Selma, Onur'la evlenmek ister misin?
Merhaba Miray, Eren seni çok seviyor.
Elif selam. Ee, benim bir lafım var biliyorsundur. Bazen kanatlarını sonsuza açarsın ama nasibin kadar uçarsın diye. Ee, bugün Mehmet sana çok güzel bir evlenme teklifinde bulunuyor.
Beş yıl boyunca Mehmet'le birliktesiniz ve güzel günlerde, kötü günlerde birlikte yaşadınız.
Hem bugününüz hem yarınınız, her gününüz birbirinden güzel geçsin.